Gün geldi. Çok mutluyuz. Mutluyuz'un galasındayız. Hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz?
Allah çok teşekkür ederiz. Bir kere buraya geldiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.
Gülmeye geldik bugün.
İnşallah. Biz iyi bir film yaptığımıza inanıyoruz. Eğlenceli, komik bir film oldu. Hem kamera önünde böyle şahane oyuncularla beraber iş yapma fırsatı buldum. Hem de kamera arkasında harika bir ekibim vardı. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bakalım mutlu bir şekilde çıkacağız diye ümit ediyorum sinemada.
Evet, biz Yasemin Hanım'la çok didiştiğinizi gördük.
Evet.
Duyduk, sette bayağı sorun yaşamışsınız.
Sorunlar var abi. Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Gerçekten burada yüzü var diye söylemiyorum ama yeter, PR bu. Yapalım. Yapalım. Yeter abi.
Yeter, bir daha İbrahim'in yüzünü bile görmek istemiyorum.
Ben görmek istemiyorum. Dikkat ederseniz böyle duruyorum.
Asla, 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 asla.
Bakmıyorum. Bakmıyorum. Yani sıkıntılar var. Bazı sıkıntılarımız oldu. Ama güzel bir iş olduğunu düşünüyoruz işte söylediğim gibi. Bakalım. Umuyoruz. Herkes de aynı fikirde olur.
İnşallah. Yasemin Hanım, neler söylemek istersiniz? Pandemiden dolayı galanız olmamıştı. İlk galanız da sizin. Hayırlı olsun diyelim.
O yüzden çok heyecanlıyım. Çok konuşmayayım diyorum ki tekrar bir pandemi gelmesin. <laughs> Çok korkuyorum şu anda. Çok heyecanlıyım. İlk galam ve bu kadar şahane oyuncularla beraber oldu. O yüzden çok mutluyum yani.
Nasıl geçti çekimler? Set arkasını biraz görme fırsatımız oldu ama ne kadar sürdü? Nasıl geçti çekimler? İbrahim Bey baktı mı? Gerçekten bu sorunlar doğru mu? <laughs>
<laughs> Ya biraz benim genelde filmlerimde abi biraz fazla aksiyon var. Aksiyondan dolayı bütün oyuncularda bazı sıkıntılar oldu. Yasemin bu konudan biraz şikayetçi. Bilseydim Survivor'a katılırdım dedi bana.
Gerçekten beni Survivor'a hazırladı bu arada ama All Star'a yani. O kadar iddialıyım.
Şu an öyle bir sıkıntımız oldu. Valla 5 haftaya yakın bir sürede çektik. Dediğim gibi hani çekim süreci, montaj süreci ve şu anda vizyon süreci bir anda böyle hızlıca gelişti. Çünkü ben 29 Aralık'ı çok önceden ilan etmiştim sinemada olacağımızı. Senaryoyu bitiremedim abi. Tembellik ettim. O yüzden de süreci sıkıştırdım ama dediğim gibi böyle herkes imece usulü konuyu kapattık.
Harika, hayırlı olsun diyelim. Anıl Bey, siz neler söylemek istersiniz? Hem rolünüzden hem çekimlerin nasıl geçtiğini.
Ya daha öncesinde tabii İbrahim'le ilgili gıyabında herkes çok anlatırdı. Setinin çok eğlenceli olduğu, ne kadar profesyonel bir ekiple çalışmaya özen gösterdiğiyle ilgili ama bunu yaşadığım zaman görmek çok güzeldi. Yani ki çekimleri yaptığımız yer harika, hava çok güzel. Zaten İbrahim, yani Yasemin ikilisiyle enerji hep yüksek sette. Çok eğlendik. Yani hiç keşkemiz olmadan geri döndük. Çok fazla zaman geçmedi Paydos değişimizden. O yüzden pek çok sahneyi hatırlıyorum ama bütününü çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey olmuştur artık. Size emanet filmimiz, seyircimize yani.
Teşekkür ederim. Peki İbrahim Büyükak mı daha komik, Yasemin Aksakallı mı?
Hadi.
Yasemin Aksakallı dedi.
Aksakallı ne ya?
O Mustafa
Aksakal.
O eski babanın kocası ya.
Aksakallı arkadaşlar.
Böyle olamaz ya.
Mustafa'yla böyle bir şey olamaz.
Bu kadar olamaz. İlk galamda yaşayacağım şey mi bu benim ya?
Ya,
Az önce dedim çok konuşmayayım, uğursuzluk var diye.
ben itiraf ediyorum, Yasemin Aksakallı daha komikti arkadaşlar.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz ya.
Rahat rahat bunu itiraf edebilirim.
Abi hangisinin komik olduğu noktasında farkındaysan sürekli bir atışma skor tutman lazım. Ben beceremedim onu yani.
Evet. Ya hangimizin daha komik olduğu benim adımı bilmemden belli oluyor abi.
Ben de
Teşekkür ediyorum.
Demek ki ben sizi fazla güldürememişim yani.
<laughs>
Yani bir de dijital paylaşım da yasaktı. Biz hiçbir şey anımızı da paylaşamadık. Ama gerçekten kamera arkası yani ekrana yansıyacak kadar komik anlar da kamera arkasında oldu elbette.
Kamera arkası sinemada seyircimiz onu izleyebilecek. Onlara bir sürpriz yaptık. Çok güzel bir kamera arkamız var. Bu sayede aslında ne kadar eğlenerek çektiğimizi de görmüş olacaklar.
Kaçar
Ne oldu?
Arkaya kaçtı biliyor musun? Yavaş yavaş geri gitti biliyor musun?
Gel lütfen ya, bana bir soyadı daha bul lütfen.
Gel abi lütfen.
Sen bu konuda çok iyisin.
Terledim, konuşamadım, kusura bakmayın.
Lütfen. Ben yokluğunu ararım ama şu an.
<laughs> Başak Hanım, neler söylemek istersiniz? Kim daha komik diye sormayacağım.
<laughs> Buyurun buyurun.
Halbuki benim bir cevabım vardı ama sormadığın için söylemeyeceğim.
<laughs> Evet.
Çok keyifli bir çekim dönemi geçirdik. Antalya'daydık zaten. Biraz tatil gibi oldu, biraz çalışma gibi oldu. Komik bir film olduğunu düşünüyoruz. Umarım izleyenler de öyle düşünür. Teşekkür ediyoruz bütün oyuncu arkadaşlar.
Rolünüz neydi? Nasıl bir rolde göreceğiz sizi?
Galiba
Tam böyle bir rolde göreceksiniz hanımefendi. Çıtır hanım. Sürekli kaliteli, bıktırdı bizi. Aynen böyle.
Onun da isteklerinden bıktık.
Aynen böyle.
Bu sette huzur yoktu arkadaşlar bana.
Direkt onun asaletinden.
Hazırlığı 1,5 saat sürüyor. Böyle bir şey yok.
Buraya kadar asalet olduk yani. Yeter artık yani.
Yeter, hakikaten yeter.
ben çok karakterimi anlattım sanki çünkü çok vermedik hikayeyi. Çok karakteri
Evet.
Evet.
anlatırsam galiba oraya
Ya aslında bizim rakip çiftimizi oynuyorlar Anıl Bey'le Başak Hanım da.
Evet.
Evet.
Böyle bir çekişme var. Film boyunca aramızda bir çekişme olacak.
Ama bu çiftin aslında bir önceden tanışmışlığı da vardır yani.
Evet.
Böyle bir
Böyle bir hikayeyle başlayacağız.
İnşallah hayırlı olsun diyelim. Kamilla Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Böyle Barbie gibisiniz.
Abi ben sana yardım edeyim.
Sağ olun.
Burada post yazdım, ben anlamadım. Hani sağ olun abi diye. İyi ki geldiniz abi deyip kredi kartı benim de üstünüz nakit yok abi.
Yani çok mutlu bir klip çektik ve mutluyuz yani mutlu olduğu için. Bla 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 bla.
Mutlu muyuz?
Yani güzeldi, çok mutluyum. Bu kadar söyleyebilirim, ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim?
Kamera Türkçesi daha iyi normalde.
Teşekkür ederiz. O zaman tekrar şöyle dönersek Yasemin Sakallıoğlu'na.
Yok, orada bir Buse arkadaşım var. Önce ona.
Abi hayır.
Bu nedir ya?
Lütfen.
Ölümü gör önce sen falan.
Lütfen. Ne olur. Buse sana yan masadan mikrofon yolladı.
Teşekkür ederim. İşte böyle bir ekip. Bir alkış alabilir miyim?
<laughs> Abi öyle ilk defa şu basın toplantısında alkışlandığımı gördüm.
Cenker abi biraz gel.
Cenker abi biraz geri gelir misin sen de?
Mutlu geçti mi set? Nasıl bir set süreci oldu?
Yani şöyle düşünüyorum.
Kadın dayanışması gördük.
Evet, işte tam da böyle bir setti diye o yüzden söyledim. Yani hep hani bir klişe vardır ya böyle, işte biz çok çekerken eğlendik falan diye hep izleyip öyle insanları gerçekten eğlendiler mi diye sorduk. Ben de bunu hep sorguladım. Ama bu filmin setinde gördüm ki gerçekten böyle bir şey oluyormuş, mümkünmüş. Gerçekten hepinize tek tek çok teşekkür ederim. Bence muhteşem bir setti. Ve inşallah.
Bravo Başak Hanım.
Fatih abi sen gir.
Tek başıma duruyorum. Tek başıma.
Çok teşekkür ederim.
Evet abi alıyorum.
Ben getireyim.
Gel sol tarafa doğru. Böyle alalım.
Fatih abi şunu da açalım. Gel
Evet, neler söylemek istersiniz? Nasıl bir set oldu sizin için?
Çalıştığımız zamanların dışında çok eğlendik.
Şimdi sanki iş yapmamışız gibi bir hava var abi, ben anlamadım ya. Ben böyle hani...
Hayır, para da ödediler.
Lisede kimsenin sallamadığı hocalar vardı ya böyle hani herkes de dersini kaynatır. Öyle biri miyim ben acaba?
Yok yok. Senaryonun kendisi yani, temelinde çok eğlenceli bir senaryo olduğu için biz çok keserek ve çok eğlenerek devam ettik. Çok keyifli oldu. Benim adıma çok güzel bir
He, aldım ben de.
Çok iyi oyuncu dostlarla, abilerle, kardeşlerle çalıştım. O yüzden çok mutluyum bu ekibin içinde olduğum için. İbrahim'e teşekkür ederim. Yasemin'e
Rica ederim.
Siz neler söylemek istersiniz?
Tolga Bey buyurun. Şu tarafa. Abi bu nasıl bir şey oldu? Abi
Gurumuz.
Gurumuz.
Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz filmimize. Filmimiz bir kere çok güzel. Yani inşallah sizin bu akşam izleyeceğiniz şey de çok güzel olur. Fazla konuşmayacağım.
Siz karakterinizi anlatabilir misiniz birazcık? Karakterinizden bahsedebilir misiniz?
Benim karakterim bir otelde çalışan ve çiftlerin terapisini yapan, çiftlere terapi uygulayan bir insan, <laughs> bir guru.
Guru.
Ve gelen çiftlerin ilişkileriyle ilgili onları sağaltmaya çalışıyor. İşte çeşitli terapilerle, yöntemlerle. Öyle güzel bir roldü. Yani bakalım olduysa. Ama sadece şunu söyleyebilirim. Akdeniz'de çekildi film ve Akdeniz sıcaklığında bir çekim süreci geçirdik. İnşallah biraz sonra izleyeceğiniz filme de bu yansımıştır ki Yasemin ve İbrahim varken böyle bir şeyin bence yansımaması mümkün değil.
Siz neler söylemek istersiniz?
Banu Hanım buyurun. Artık bir yerden sonra siz de bir hareket edin artık. Bir de herkes bak, herkes bir adımı siz atın ya. Herkes önüne bekliyor almasın.
Mikrofonda.
Lütfen Banu Hanım.
Geldim hemen geldim. Siz aslında burada 10 kişi görüyorsunuz, oyuncuları görüyorsunuz ama kamera arkasında da müthiş bir ekip vardı ve hakikaten çok dostane bir çalışma ortamı oldu. Ben İbrahim orada hep şey dedim, nimetsin İbrahim dedim, yine söyleyeceğim. Yasemin için de aynı şeyi söyleyeceğim. Ve tanıştığım, birlikte çalıştığım bütün oyuncu arkadaşlarımı da çok sevdim ve gerçekten çok iyi oyuncular olduklarını düşünüyorum. Onlarla olduğum için çok Teşekkür ediyorum.
Sizi de
Hayırlı olsun diyelim. Siz neler söylemek?
Rahmi Bey buyurun.
Bizim için çok değişik bir çalışma oldu. Şöyle bir çalışmaydı. Gerçekten önce eğlencesi, sonra yavaş yavaş metnin öne çıkmaya başladı. Sonra insanların metni de unutturup çok yumuşacık geçtiği ama satır aralarında çok önemli şeyler söylenen bir Mutluyuz çektik. Böyle bir Türkiye'de, gün Türkiye'sinde, bugünün Türkiye'sinde bence çok faydalı olabilecek bir ekipti ve çok iyi bir iş çıktı. Daha izlemedik biz ama yani çektiğimiz sahnelerin belli bölümlerinden kurgunun da çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ve bu ekip İbrahim'in beyninde, Yasemin'in gönlünde çok keyifli bir iş yaptı. Sonucu kişiye yansıyacaktır. Bu konuda ben iddialıyım. Gerçekten iyi bir iş izleyeceğiz.
İnşallah hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol.
Yasemin Sakal.
Evet, çok teşekkür ederim canım benim ya. Bir anda hafızası yerine geldi. Bir anda.
Evet, film yeni yıla yakın bir tarihte vizyona girecek.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? İzleyiciler neden bu filme gelsinler?
Valla 1,5 saatte bütün hayatlarında yaşadıkları derdi, tasayı, sıkıntıyı 1,5 saat unutturacak, onları salondan mutlu çıkaracak bir film olduğuna inanıyorum. O yüzden de seyircimiz geldiğinde pişman olmayacaklarını, çok gülüp çok eğleneceklerini düşünüyorum. Herkesi de sinemalara bekliyoruz.
Yasemin Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Herkesin kendi hikayesine uzaktan bakacağı ve kendi gerçeğini seveceği bir film. O yüzden herkese ailece kendi gerçeğine tekrar sarılmak için filmimize bekliyoruz.
Harika. O zaman gişesi bol olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Bir görüntü alalım hiç ayrılmadan birlikte.
Oğuzhan Bey de buradayken, burada değil şu an Oğuzhan Bey.
Yani ayakkabı.
Ayakkabı, neden Oğuzhan'a bir gönderme yapmaya çalışıyorsun?
Ayakkabılarınız çok konuşulacak, haberiniz olsun.
Bu ayakkabı şey mi? Oğuzhan'ın ayakkabı tarzı bence. Öyle mi duruyor? Sağ olsun kardeşim, ödünç aldım. Teşekkür ediyorum ben kendisine.
Yok. Tamam mıyız arkadaşlar? Çok teşekkür